Merhaba arkadaşlar. MEGE&BRIGHT kanalına hoş geldiniz. Bugün belki de modern tarihin en büyük gizemlerinden birini, hepimizin kafasını kurcalayan bir komplo teorisini masaya yatırıyoruz. ABD gerçekten Ay'a gitti mi? Yoksa tüm bunlar birer aldatmaca mıydı? Düşünsenize 1969 yılındayız. Soğuk Savaş'ın en hararetli dönemi. İki süper güç, ABD ve Sovyetler Birliği amansız bir yarış içinde. Ve birdenbire bam! Apollo 11 göreviyle Neil Armstrong ve Buzz Aldrin'i Ay'a gönderdiğini açıklıyor. İnsanlık için dev bir adım. Ama ya bu adım hiç atılmadıysa? İşte bugün bu sorunun peşine düşeceğiz. Apollo 11 görevini sorgulayan, kafaları karıştıran o meşhur kanıtlara, o fotoğraf karelerine, o videolara birlikte göz atacağız. Mantıklı açıklamalar getirilemeyen, bir dakikaya, burada bir terslik var dedirten o detayları didik didik edeceğiz. Hazır olun çünkü hiçbir şey göründüğü gibi olmayabilir. İlk durağımız, ay yüzeyine dikildiği söylenen o meşhur Amerikan bayrağı. Komplo teorisyenlerinin en çok diline doladığı konulardan biri bu. Neden mi? Çünkü bayrak dalgalanıyor gibi görünüyor. Rüzgarda hafifçe sallanan bir bayrak. Masum gibi, değil mi? Ama bir sorun var, ayda atmosfer yok. Yani rüzgar da yok. E o zaman bu bayrak nasıl dalgalanıyor? İşte komplo teorilerinin en sevdiği soru bu. NASA, bayrağın buruşuk görünmemesi için telin içine yerleştirildiğini açıkladı. Hatta bu telin yarattığı gerginliğin bayrağın dalgalanıyor gibi görünmesine neden olduğunu söyledi. Peki bu açıklama yeterli mi? Yoksa NASA bize bir şeyler mi saklıyor? Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Sırada komplo teorisyenlerinin uykusuz geceler geçirmesine neden olan bir başka detay var. Ayda çekilen fotoğraflarda neden hiç yıldız yok? Düşünsenize, ayda atmosfer yok. Yani yıldızlar çok daha net ve parlak görünmeli. Peki NASA'nın yayınladığı fotoğraflarda neden tek bir yıldız bile yok? Gökyüzü bomboş. Bu durum, komplo teorisyenlerine göre Ay'a hiç gidilmediğinin ve fotoğrafların bir stüdyoda çekildiğinin kanıtı. NASA ise bu konuda da bir açıklama getirdi. Fotoğrafların çekildiği sırada güneş ışığının çok güçlü olduğunu ve yıldızların bu yüzden görünmediğini söyledi. Peki size soruyorum, bu açıklama tatmin edici mi? Yoksa ortada bir bit yeniği mi var? Chapter 3: Gölge Oyunları. Şimdi de biraz gölge avcılığı yapalım. Komplo teorisyenlerine göre ay yüzeyindeki gölgeler büyük sırrın açığa çıkmasını sağlıyor. Nasıl mı?
Normalde tek bir ışık kaynağı varsa, örneğin güneş, tüm gölgelerin paralel olması gerekir. Ancak Ay'daki fotoğraflarda farklı yönlere düşen gölgeler görüyoruz. Sanki birden fazla ışık kaynağı varmış gibi. İşte komplo teorisyenleri bu noktada aha, yakaladık sizi diyor. Onlara göre bu durum çekimlerin bir stüdyoda birden fazla projektör kullanılarak yapıldığının kanıtı. Peki NASA bu konuda ne diyor? Onlara göre gölge açılarındaki bu farklılıklar ay yüzeyinin engebeli olmasından kaynaklanıyor. Sizce mantıklı bir açıklama mı? Yoksa bizi aydınlık bir stüdyoya mı götürüyor bu gölgeler? Chapter 4. Ağır çekim astronotlar. Sırada komplo teorilerinin en çok konuşulan konularından biri olan astronotların hareketleri var. Ay yüzeyindeki o düşük yer çekiminde astronotların neredeyse uçuyormuş gibi zıpladığını görüyoruz. Ancak bazı iddialara göre bu videolar aslında ağır çekim efektiyle oluşturulmuş. Komplo teorisyenleri videoların oynatma hızını normale döndürdüğünüzde astronotların hareketlerinin tamamen dünyadaki bir stüdyo çekimi gibi göründüğünü iddia ediyor. Hatta bazı videolarda astronotların sırt çantalarında gizlenmiş halatlarla yukarı çekildiği bile iddia ediliyor. Peki bu iddialar ne kadar gerçekçi? NASA, videoların orijinal hızında olduğunu ve hiçbir manipülasyon yapılmadığını söylüyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda tartışalım. Chapter 5. Soğuk Savaş Oyunları. Geldik son ve belki de en can alıcı soruya. ABD neden böyle bir yalana başvursun? İşte tam da bu noktada Soğuk Savaş devreye giriyor. 1960'lar ABD ve Sovyetler Birliği arasında amansız bir uzay yarışının yaşandığı yıllar. Sovyetler 1957'de Sputnik uydusunu fırlatarak ve 1961'de Yuri Gagarin'i uzaya göndererek ABD'yi geride bırakmıştı. ABD ise bu yarışta aşağılanmış ve baskı altındaydı. İşte komplo teorisyenlerine göre Ay'a iniş, bu yarışta Sovyetler Birliği'ne karşı kazanılmış hayali bir zaferdi. ABD, dünyaya gücünü göstermek, teknolojik üstünlüğünü kanıtlamak ve Sovyetler Birliği'ni küçük düşürmek için böyle bir yalana başvurdu. Peki, sizce bu kadar büyük bir yalan mümkün mü? Yoksa ABD gerçekten de Ay'a ayak basan ilk ülke mi? Outro. Gerçek hangisi? Evet arkadaşlar, bugün Ay'a iniş komplo teorilerini masaya yatırdık. Gördüğümüz gibi ortada cevaplanması zor sorular, şüphe uyandıran kanıtlar var. Peki siz ne düşünüyorsunuz? ABD gerçekten Ay'a gitti mi, yoksa tüm bunlar büyük bir yalanın parçası mı? Kararınızı vermeden önce tüm kanıtları dikkatlice değerlendirmenizi tavsiye ederim. Çünkü bu yalnızca ABD'nin değil, tüm insanlığın tarihini yeniden yazabilecek bir soru. Yorumlarda görüşlerinizi ve sorularınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.